Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vazgeçmeyecek. İçimde hep umut var. Bahar geldi mi? Haziran, Haziran dedik. Hı hı.
on Haziran'dan sonra Jüpiter şans, bolluk, bereket gezegeni İkizler Burcu'ndan çıkıp Yengeç Burcu'na geçecek.
Para anlamında da böyle birazcık daha güzelliklerle karşılaşacak mıyız?
Şimdi bazı burçlara maddi anlamda bolluk, bereket verecek. Bazı kişilere evlilik verecek. Ay içerisinde sıkıntılı olan iki tane tarihimiz var. Bir takım elektrik kesintileri, siber saldırılar, dijital saldırılar da olabilir.
Olabilir.
Evet.
Dikkatli olalım. Hı hı.
İlişkiler, parasal konular, sadakat, dokunsallık, flörtler ön planda olur ama
Şu anda gündemimizde bir papa var ve papanın Türkiye'ye gelmesi söz konusu.
ben Papa'nın Türkiye'ye gelmesinin çok hayra alamet olacağını düşünmüyorum.
İşte ben de öyle düşünmüyorum.
Önümüzdeki bir sene de ülke ülke konuşacağız hepimiz. Amerika'da da böyle, Hindistan'da da böyle, İran'da, hatta ben İran'da çok değişik şeyler bekliyorum.
Hı hı. En e, spesifik olarak vereceğin gün.
Böyle Allah Allah nidalarıyla ortaya çıkabiliriz.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vazgeçmeyecek. İçimde hep umut var. Ee, bahar geldi mi? Haziran, Haziran dedik. Haziran'da gerçekten ayva çiçek mi açacak yoksa ayvayı mı yiyeceğiz? Melda, artık korkuyorum gerçekten. Ee, Nisan'da bir oh dedik ama Mayıs'ta bizi epeyce bir zorladı. Hani hep Haziran, Haziran gibi hatırlıyorum ben. Haziran'dan sonra oh oh diyeceğiz, ülkemizde bahar gelecek falan gibi bir şeyimiz vardı. Ne olacak şimdi Haziran'da?
E tabii bu söylediklerim hala geçerli. on Haziran'dan sonra Jüpiter şans, bolluk, bereket gezegeni İkizler Burcu'ndan çıkıp Yengeç Burcu'na geçecek.
Hı hı.
Yani ülkemiz açısından da artık yükselen evine girdiği için kendimiz çok daha mutlu, şanslı ve bolluklu hissedeceğiz.
Hı hı. Yani o zaman para konularında da birazcık daha şans mı olacak sanki, öyle mi hissediyorum? Bolluk bereket deyince tabii ki bolluk bereket sadece para değil ama e, her anlamda bolluğumuz bereketimiz bol olsun bu arada.
Şimdi dönem dönem.
Yayına öyle diyelim, Bismillah diyelim, bolluğumuz bereketimiz bol olsun. E, hani para anlamında da böyle birazcık daha güzelliklerle karşılaşacak mıyız?
Şimdi bazı burçlara maddi anlamda bolluk, bereket verecek. Bazı kişilere evlilik verecek. İşte bazı burçlarımıza, işte bazı burçlarımıza e, miras verecek.
Hı hı. Hı hı.
Atalardan gelen paraları verecek, hak edişleri verecek. Bazı kişilere kariyer anlamında bolluk verecek.
Hı hı.
Yani herkese parasal bolluk dağıtmayabilir. Ee, orada biraz Venüs de devreye giriyor. Çünkü bize parayı ve değerleri daha çok Venüs sembolize ediyor.
Hı hı.
Jüpiter'le Venüs'ün çok güzel kontak olduğu dönemler olacak. Burada da evet hepimiz parayı vurabiliriz.
Ama tabii şey değil, yani bu kadar ülkede e, her şey e, mükemmel değilken biz böyle ütopik konuşmalar yapmayalım.
Hmm.
Yine de böyle e, dikkat etmemiz gereken bazı tarihlerimiz de var.
Ya tabii ki hakikati bilelim ama yani dediğim gibi girişte de söylediğimiz gibi umut etmekten de hiçbir zaman tabii ki vazgeçmeyelim ama Haziran birazcık daha onundan sonra daha güzel olacak diyorsun değil mi?
Ya şöyle, bizim yükselen evimize Jüpiter giriş yaptığı zaman psikoloji evimizden çıkacağı için psikolojik olarak kendimizi çok daha iyi hissedeceğiz.
Hı hı. Hmm.
E, bu da kolektifte sen de biliyorsun, enerjileri çoğalttığımız, büyüttüğümüz zaman daha da genişleyip büyüdüğü için, e, Jüpiter de genişlemenin gezegeni olduğu için ondan dolayı kendimizi çok daha mutlu, çok daha iyi hissedeceğiz bu dönemde.
Evet. Evet. Tamam, o zaman ben şimdi sözü sana bırakıyorum ama benim, e, burada not aldığım sorular da var. E, belki araya yine girebilirim.
Tabii ki.
E, şimdi heyecanla seni dinliyoruz.
Şimdi ay içerisinde sıkıntılı olan iki tane tarihimiz var. dokuz Haziran ve on beş Haziran.
Hı hı.
dokuz Haziran'da iletişimsel konularda kendimizi baskı altında hissedebiliriz.
Hı hı.
Ve finansal piyasalarda bir takım manipülatif hareketler dokuz Haziran'da olabilir. on beş Haziran'da da ani beklenmedik şanssızlıklar, internetle, teknolojiyle alakalı kısıtlamalar, sıkıntılar olabilir. Şöyle kötüleri önden bir söyleyelim, iyileri <laughs> daha çok yer açılsın.
Yani o zaman şöyle diyelim, on beş Haziran değil mi Melda?
dokuz Haziran ve on beş Haziran sıkıntılı.
on beş Haziran'da özellikle, e, belki siber saldırılar, çünkü ben öyle anladım. Dijital dedik, elektronik dedik.
Evet.
Belki elektrik.
on beşinde olabilir o.
Tamam.
Bir de biz bu yayını çekerken biraz daha önden çektiğimiz için yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Mayıs tarihlerinde de bir takım elektrik kesintileri, siber saldırılar, dijital saldırılar da olabilir.
Olabilir.
Evet.
Dikkatli olalım.
Evet. Şimdi Haziran ayına Koç burcunda Venüs-Şiron kavuşumuyla başlıyoruz.
Hı hı.
Ortaya şöyle bir tema çıkıyor. Kendini sevme, değer verme ve başkalarıyla sağlıklı ilişkiler kurma, kurma konusunda cesur ama yaralı bir alanımız var.
Hı hı.
Bu yara görünür oldukça şifa başlıyor. Sevgiyle ve cesaretlerle, olaylarla yüzleşmeyle başlayacağız. Haziran başına hemen giriş yapacağız. altı Haziran'da Venüs Boğa burcuna geçiyor. Astrolojide oldukça güçlü ve etkili bir geçiştir. Çünkü Venüs Boğa burcunun yöneticisidir. Yani kendi evine döner ve doğasını en rahat bir şekilde burada bize gösterir. dört Temmuz'a kadar da ilişkiler, parasal konular, sadakat, dokunsallık, flörtler ön planda olur ama Venüs Koç'tayken böyle ani flörtler, e, günübirlik bir takım yaşantılar <laughs> söz konusu olabiliyor.
Hı hı. Hmm.
Boğa'dayken daha sağlam temelli oluyor ilişkiler.
Yani altı Haziran dedin.
altı Haziran dört Temmuz arası.
Peki altı Haziran dört Temmuz, hani Venüs birazcık daha bana böyle güzelliği de hatırlatıyor.
Evet.
Orada yine bu estetik, genelde hep estetik tarihleri çok soruluyor ya, müdahale düşünenler bu tarihleri değerlendirebilirler mi?
dokuz on beş Haziran haricinde bir de yeni ay dolunaya tam denk getirmesinler.
Hı hı. <clears throat>
Onun haricinde e, yürüsünler, yapabilirler yani. Estetik operasyonlarda çok güzel başarılar elde edilir Venüs Boğa'dayken.
Tamam. Hı hı.
Güzel olan her şeye sahip olma isteğimiz artar çünkü. Daha çok paraya, konfora ve maddi güvenceye ihtiyaç duyarız ve odaklanırız.
Hı hı.
Bir de sanatsal aktiviteler de bu dönemde çok hızlanır. Müzik, resim, moda gibi alanlarda yaratıcılığımız artar.
Hı hı.
sekiz Haziran'da Merkür-Jüpiter kavuşumumuz var. Dua dilek kapılarımız açık olacak. Yoga, meditasyon, e, namaz kılma, her türlü ibadet yapılabilir.
Burayı tekrar alabilir miyim?
sekiz Haziran.
sekiz Haziran.
Evet.
O zaman mesela bir yoga kampı ya da meditasyon, enerjisel alan açma anlamında sekiz Haziran çok güzel bir tarih diyoruz.
Kesinlikle öyle kullanılabilir.
Tamam. Bunu ben kendim not aldım. Siz de bak bunu unutmayın.
Şimdi on Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar da Yengeç Burcu'ndaki seyrine devam edecek. Ee, bolluk büyüten gezegendir. Bulunduğu yeri genişletir, büyütür. Psikoloji evimizde olduğu için psikolojimizi genişletip büyüttü. Çoğu kişiyi depresyona sıktı, soktu, artık çıkma zamanı.
Hı hı.
Hayata güveni, yaşamın anlamına inanmayı, ideallerimizin canlılığı ve zenginliği bize gösteriyor.
Hı hı.
Dünyada aidet, vatan, aile, duygusal güvenlik temaları da ön planda olur. Daha yardımsever, daha sevgi dolu oluruz Jüpiter Yengeç'teyken. Kötülüklere karşı her zaman iyilikle cevap vermeye çalışırız. Zayıfları, çaresiz kişileri korumaya çalışırız Jüpiter Yengeç'teyken yine. Ahlaki kurallara, aile kavramına daha çok önem veririz. Bu arada ben bu seçilen yılların gelişi güzel seçilmediğini düşünüyorum. Türkiye'de de bu sene aile yılı direkt bağlantılı olduğunu ve astrolojiyi bizim e, liderlerimizin çok iyi takip ettiğini düşünüyorum.
Onu zaten ben de düşünüyorum. Yani hatta biz bunu bir yayında konuşmuştuk değil mi?
Evet.
Bazı e, liderler hatta astrolojiden e, kendileri destek alarak bazı şeyleri manipüle ettiklerini, bazı şeyleri öne çektiklerini, tarihleri bunlara göre belirlediğinden bahsetmiştik. Sen de şu an tam olarak onu tekrar hatırlattın. E, bu bizim ülkemizde de aktif gibi mi görünüyor?
E, kesinlikle aktif. Zaten Osmanlı döneminden beri o zaman da müneccim başları varmış.
Hı hı.
Şu anda da astrolog, astrologlarımız var e, danışmanlık veren. E, ben birçok altyapıda siyasilere, firma yöneticilerine de danışmanlık veriyorum.
Hı hı.
Tabii K V K K gereği yayınlayamıyoruz çıkan öngörüleri ama e, arka planda evet destek alıyorlar astrolojide.
Hı hı. Hı hı. Tamam, sana şimdi bir sorum vardı. Hazır birazcık da böyle siyasetten bahsetmişken sen çok istemiyorsun, ben de çok istemiyorum açıkçası ama ya çok merak ediliyor. Açıkçası ben de merak ediyorum. Ee, Papa değişti. Şu anda gündemimizde bir Papa var ve Papa'nın Türkiye'ye gelmesi söz konusu. Ee, özellikle Balat ve şu anda da bir İznik var Papa'nın gündeminde, hatta Ortodoksların gündeminde.
Ortodoksların Balat, e, Papa'nın gündeminde İznik var daha çok.
Neden? Yani e, neden derken aslında burada çok şey söylemek istiyorum ama bir taraftan da hani e, yasalar gereği çok da Kelimelerimizi seçmek zorundayız.
Kendi alanımız haricinde çok e, aslında konulara girmememiz lazım. Yani astrolojik öngörü bunlar da tabii konuştuğumuz her şey yüzde altmış olasılıkla çalışır.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Her yayınımızda söylüyoruz.
Evet.
Özellikle ben belirtme ihtiyacı duyuyorum. Ben Papa'nın Türkiye'ye gelmesinin çok hayra alamet olacağını düşünmüyorum.
İşte ben de öyle düşünmüyorum. Sana o yüzden özellikle soruyorum.
Yani e, bizim topraklarımız,
Ne, neden Türkiye? Ne, yani ne var bu Balat ve İznik'te?
yani Balat İznik değil, Türkiye'nin tüm topraklarında <laughs> sanki böyle herkesin gözü varmış gibi, e, yani yani e, varmış gibi.
Gözü. Hı hı. Bence artık sadece gözü de yok da artık.
E, tabii biz kozmopolit bir ülkeyiz bir yandan da.
Hı hı.
Aslında herkesin ataları da var burada. Bir yandan gözü var diyoruz ama e, hepimiz bir arada biz göç etmişiz. İşte Makedonya kısmından göç edenler var. E, daha arka plana gidecek olursak Orta Asya'dan göç etmişiz.
Hı hı.
Hepimiz bir göçle buraya gelmişiz. Ortak payda da tabii Türkiye Cumhuriyeti'ne, e, Devleti'ne ait bir toprak bütünlüğüne sahibiz.
Hı hı.
Ama ben dediğim gibi Papa'nın gelişinin çok hayra alamet olacağını düşünmüyorum açıkçası. İznik'te bir kazılar vesaire bir şeyler yapıldı. Çok büyük bir kilise bulundu.
Evet, evet.
Denizin dibinde e, takip ediyorum arka planda onları ben.
Evet.
Onlarla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Zaten son Papa ölmeden önce de söylemiş. Yani İznik'i mutlaka vasiyeti, İznik'i mutlaka ziyarete gitmelisin diye.
Değil mi? Bir papanın vasiyeti. E...
Hatta kendisi de açıklama yaptı. Göreve başlar başlamaz ilk İznik'e gideceğim diye.
Hı hı.
Gelsinler, biz Türk misafirperverliğiyle ağırlarız ama <laughs> arka planda da
Ama aynı zamanda da vatanımıza, milletimize de e, sahip çıkarız.
enerjisel olarak çok iyi olacağını düşünmüyorum. Kesinlikle sahip çıkarız.
Evet.
Bizim bir damarımız var, bir e, acayip bir genetik kodumuz var.
Hı hı.
E, Bir şeyler devreye girdiği anda otomatik çalışıyor hepimizde.
Yani gerçekten bunu aslında şeyler de e, bir turist sanırım Japon yanlış hatırlamıyorsam ben Türkiye'yi ziyaret ettim. O kadar misafirperverler, o kadar iyiler, evlerini açıyorlar. Hani gerçekten bu beni çok şaşırttı. Ama diyor e, trafiğe çıktıklarında da hani neredeyse yan taraftaki araçtaki sürücünün bizim araca bakmasını bile tolere edemiyorlar. Hani anlam veremediğim bir çelişki var falan demişti. Gerçekten Türkiye için de böyle biraz e, iki ucu da çok e, geçişkenli, gelgitli yaşayan bir toplum gibiyiz.
Evet. A- aynen öyle, aynen öyle.
Peki Balat sence kutsal bir yer olarak mı görülüyor bu e, Ortodokslar tarafından?
Ortodokslara göre öyle, yani hac bölgesi olarak kabul ediyor, kabul ediliyor. Bizi Rum takipçilerimiz de izliyor olabilirler.
Hı hı.
Yani onlar için kutsal bir bölge olduğunu ben biliyorum arka planda, çünkü benim de arkadaşlarım var.
Hı hı.
Ee, yani evet, hac bölgesi diye kabul ediliyor orası.
Hı hı.
Şimdi biz astrolojiye tekrar geri dönecek olursak, e, şimdi ülkemizde birinci ev, yani ülkenin genel durumu, halkın mutlu olup olmasıyla alakalı kısma geçiş yapıyor Jüpiter.
Geri dönelim. Hı hı.
Bu demek oluyor ki e, halkın refahı, ulusal kimlik ve toplumsal bilinçlenme açısından önemli, mutlu bir döneme giriş yapıyoruz aslında. Ama bu böyle bir sihirli değnek değil.
Bir anda böyle her şey düzelecek anlamına gelmiyor.
Bir.
Bize mültecileri sürekli yayınlar sırasında alta yazıyorlar, soruyorlar bu konuda hiç açıklama yapmıyorsunuz diye.
Hı hı.
Daha önceki dönemde Suriye iç savaşı nedeniyle milyonlarca insan evlerini terk etmiş. Jüpiter yengeç geçişi sırasında mülteci krizleri dünya gündemine oturmuş.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu geçiş döneminde de bizim ülkemizdeki mültecilerin de evlerine tekrar geri dönüş yapacağını düşünüyorum. iki bin yirmi beş Haziran'la iki bin yirmi altı Haziran arasında.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü vatan toprağı hepimiz için dünya genelinde önemli olacak. Sadece bizim ülkemiz açısından değil, genel anlamda Jüpiter yengeç temalarında biz böyle ülke konuşuyoruz sürekli ama bir de şeyi soruyorlar, bizim ülkede mi oluyor sadece bunlar diye.
Hı hı. Hı hı. Peki bizim, e, şu anda ülkemizde göç etmiş olan Suriyeliler de kendi ülkelerine geri dönme durumu söz konusu olabilir mi?
Evet olabilir, e, tam anlamıyla olabilir. Çünkü herkes için vatan toprağı çok kıymetli olacak.
Hmm.
Bir de bizim ülkemizin, e, haritasında Satürn çok iyi çalışıyor.
Hı hı.
Jüpiter tam performans, yani ülkemizin haritası tam performansla ve kaygılı çalışıyor. O yüzden bizim başımıza geliyor bunlar yani.
Hmm.
Atatürk bizi bir iki saat sonra doğurmuş olsaydı, <laughs> kuruluş saatimiz çünkü yirmi otuz, yirmi iki otuz civarında doğmuş olsaydık birazcık daha farklı bir, kaygısız bir millet olurduk ama o da bizim tekamülümüz, yapacak bir şey yok.
Tam onu diyecektim. Yani karma diye bir, dharma diye bir sistem var.
Ee,
Yani, e, tam olarak bu aslında yaşamımızda bunun için gelmişiz.
evet. Zaten ne olursa olsun, evet ne zaman doğurmuş olursa olsun bir geçiş toprağı burası.
Evet.
İlla ki karmaları olacaktır, güç mücadeleleri olacaktır. Çünkü Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyor topraksal olarak.
Hı hı.
Çok da göç almış bir ülkedeyiz.
Evet.
Böyle ülke ülke konuşuyoruz ama önümüzdeki bir sene de ülke ülke konuşacağız hepimiz. O yüzden de birazcık bu temalara değinmek istiyorum.
Hmm. Hı hı.
on bir Haziran'da Yay burcunda bir dolunayımız var.
Evet, tam onu soracaktım.
Evet, gerçekler, inançlar ve felsefi görüşler arasında bir denge kurarak dünya genelinde hukuki eğitim, e, hukuki konular, eğitim konuları ve dini konularda önemli açıklamalar olabilir. Zaten birazcık onlardan da bahsediyor olacağız. Bu dolunayda bunlar tetiklenecek. Mesela dolunay sırasında gelebilir. E, ya da dolunay sırasında dini liderler çok ön planda olabilir. Çünkü Yay burcu hep inançlarla alakalı çalıştığı için dolunayda bunlar daha görünür olacak.
Hmm.
Türkiye'de eğitim, hukuk ve yurt dışı ilişkiler gibi alanlarda önemli gelişmeler yaşanabilir. Toplumsal değerler yeniden şekillenebilir. Siyasi alanda özellikle dış politika ve hukuki düzenlemeler konusunda e, bir takım fırsatlar da karşımıza çıkabilir. Sonrasında Mars Başak Burcu'na geçiyor on yedi Haziran'da.
Mars Başak'a geçmeden burayı bir küçücük birazcık daha detaylandırabilir miyiz? Ülke bazında da, e, yani Türkiye'nin dünya bazında bir öne çıkışı gibi bir şey mi olabilir?
E, statü olarak öyle gözüküyor. Yurt dışı uluslararası e, piyasada öne çıkışı söz konusu olabilir ama bizde e, bir takım halk hareketlenmeleri de e, bu dolunay değil genel anlamda yaz aylarında halk hareketlenmeleri de görülebilir.
Hı hı.
E, dışarıdan çok iyi gözükebilir ama içte bir takım sıkıntılar yaşama potansiyelimiz var astrolojik olarak tekrar söylüyorum.
Hmm. Yani aslında ülke Türkiye olarak birazcık daha, daha ışıldıyor gibiyken, yani dışarıdan iyi görünüyor gibiyken ama bizim kendi içimizdeki karışıklıklar söz konusu olabilir.
Evet.
İşte bunlar biraz daha özgürlük mücadeleleri. Dünya genelinde de aslında böyle. Sadece bizim ülkemiz değil.
Hı hı.
Ee, işte Amerika'da da böyle, Hindistan'da da böyle.
Hı hı.
Ee, İran'da, hatta ben İran'da çok değişik şeyler bekliyorum, e, bu dönemde.
Ne bekliyorsun Melda İran'da?
Ee, İran'da ben, e, yönetimin bile bu önümüzdeki bir sene içerisinde değişebileceğini düşünüyorum yani orada çünkü e, Satürn'ün Koç burcuna geçmesiyle, çünkü daha önceki Koç geçişinde İran'da bir takım sıkıntılar olmuş. Yani İran'da yönetim sistemi tamamen değişebilir bu önümüzdeki iki buçuk yıl içerisinde.
Hı hı.
Ama bir yıl içerisinde daha yoğun.
Daha yoğun.
Evet.
Tamam, biz bu yayını yapıyormuşuz. Bir on beş gün sonra da İran'da yönetim değişiyormuş falan.
Geçen depremde olduğu gibi.
Geçen depremde olduğu gibi bizden söylemesi.
Ee, şimdi Mars'ın Başak Burcu'na geçişine devam edelim. Çok uzun zamandır çünkü böyle Mars Aslan etkilerini yaşıyoruz. Mars Yengeç'te geriledi. Aslan Burcu'nda bir dönem gerilemesini gene devam ettirdi.
Hı hı.
Şimdi Başak Burcu'na geçtiği için enerjimizi bizim Mars sembolize ediyor. altı Ağustos'a kadar enerjisel olarak daha sistemli, hesaplı, disiplinli ve çalışkan olacağız.
Hı hı.
E, mükemmelliyetçi olmak yerine dengede kalmamız gereken bir dönem. Çünkü çok detaycı davranacağız hepimiz Mars'ın Başak'ta olmasıyla.
Başak zaten biraz böyle detaycı ve mükemmelliyetçi değil midir?
Evet, evet.
O konuya mı dikkat edelim yani biz?
Yani o konu zaten bizim dikkatimize gelecek otomatikman. Yani bizim bir şey yapmamıza gerek yok.
Hmm.
Gökyüzündeki enerjiler çok iyi çalıştığı için odağımız bir anda değişmeye başlayacak yani.
Hı hı. Ama birazcık daha sakin mi kalalım? Yani biz de ona e, yangına körükle gitmek yerine birazcık daha dengede mi kalalım?
Dengeli hareket etmemiz lazım. Dengeli, yani, e, tepki verelim ama tepkilerimizi verirken dengeli verelim.
Tamam.
Böyle çok takıntılı tepkiler vermememiz lazım genel anlamda.
Aha.
on dokuz Haziran'da Jüpiter-Neptün karemiz var. Hayallerinize inanın ama gözlerinizi gerçeklere kapatmayın diyoruz. Çünkü burada bir takım, e, aldanmalar, dolandırılmalar olabilir. E,
Melda, buranın altını çizelim mi? Çünkü son dönemde ben en çok aldığım sorulardan biri de hani işte bu siber saldırı, hatta biz seninle geçen de de yine canlı yayın öncesinde de konuşmuştuk, hatırlıyorsun.
evet.
Ee, yani yine bu aldanmalar artık dolandırıcılığın yani tahmin edemeyeceğimiz şekilleri çıktı. O tarihi tekrar eder misin bize?
İşte on dokuz, on dokuz Haziran'da özellikle herkesin çok dikkat etmesi lazım.
Altını çizelim.
Çünkü böyle bir şeyleri sisli puslu göreceğiz ama arka planda gerçeklerden de çok böyle, e, kopmamamız gereken bir süreci bize işaret eder. Yani internet dolandırıcılıkları, para kayıpları, birine para verdiğiniz zaman alamazsınız o dönemde.
Hı hı.
Yani borç vermeyin. E, zaten
Sakın on dokuz Haziran'da sessiz olun. En iyisi mobil bankacılıkta kullanmayın. Telefonlarınızı kapatın. O gün bence sakince kendi iç dünyalarında bence böyle birazcık daha meditasyon, dua vesaire böyle geçirsinler.
şimdi bir de hayatın gerçek akışı var. on dokuz Haziran'a bakalım. Perşembe günüymüş. Mobil bankacılık kullanmamaları imkansız. Ama kullanırken E, kendi cep telefonunuzdan ve güvenli bir şekilde kullanmanız lazım. Yani başkalarından, e, bilgisayardan vesaire değil de güvenli alanda kullanın.
Hı hı.
Yani dikkat ederek kullanın. Tabii burada bizi dinleyen iş adamları da var.
Tamam.
E, para göndermelere <laughs> gerekiyor. Şimdi ne diyelim, para göndermeyin mi diyelim?
Ya bazen ben şey yapıyorum bu tarihlerde, bir gün önce yapıyorum mesela. Ya o günse hani mesela işlemlerimi böyle hani hoşuma gitmeyen tarihlerde, yani hoşuma gitmeyen demeyeyim de birazcık daha gözümün açık olmasına dikkat ettiğim, check ettiğim tarihlerde işlemlerimi bir gün öncesinden yapıyorum.
İşte ya ben şimdi iş adamlarına da danışmanlık verdiğim için kurumsal firma yetkilileri ve sahipleri genelde ödemeleri perşembe ve cuma günleri yapar.
Hmm, ben tabii oraların sen tabii bir de eski bankacı olduğun için.
O, o yüzden <laughs> o yüzden dedim yani yapın, tabii ki yapın ama güvenli bir şekilde yapmanız lazım her şeye.
Hı hı. Dikkat edin yani.
Dikkat edin, aynen öyle.
Hı hı.
yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Gökyüzünde artık anaç, sevgi dolu, şefkatli bir enerji devreye giriyor.
Hı hı.
yirmi Haziran'a kadar doğan ikizler burçlarının, ben de bir yirmi dokuz Mayıs ikizleriyim. yirmi bir Haziran'dan itibaren doğan yengeçlerin de doğum günlerini şimdiden kutluyoruz. Güzelliklerle, kolaylıklarla, bollukla, bereketle geçen bir seneleri olsun inşallah.
Öyle olsun. Sanki artık o tarihten sonra biraz böyle ülkemiz için de bir öyle, e, yani Türkiye böyle bir yengeçle doğuyormuş gibi.
Umarım, umarım öyle olur. Eylül ayı biraz sıkıntılı.
Hı hı.
Genel anlamda bakacak olursak yaz ayları biraz daha hani çok böyle keskin astrolojik sert şeylerin olacağı bir dönem değil. Yani bir tutulma yok çünkü.
Hı hı.
Ya da bir e, Temmuz'da bir gezegen geçişimiz var. Uranüs ikizlere geçecek yedi Temmuz'da. Onun haricinde böyle spesifik bir astrolojik hareket olmayacağı için e, Eylül ayı biraz sıkıntılı gözüküyor.
Hı hı.
Yani Ağustos sonu, Eylül başı, Ekim sonuna kadar biraz sıkıntılı gözüküyor.
Hı hı.
Bu aralar biraz böyle rahat edeceğimiz, tatil yapacağımız e, imkanı olanlar için, imkanı olmayanlar için memlekete gidenler var. Ya da evlerinde keyifli vakitler geçirebilirler. Psikolojik olarak kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Zaten e, Mayıs ayının sonunda da bir ikizler yeni ayımız var. Böyle mucizeler, mükemmellikler veren. E, bir önceki yayınımızı da izlesinler mutlaka. Çünkü orada da bahsettim.
Evet.
Ayı güzel kapatacağız diye. E, burada da yirmi beş Haziran'da bir yengeç yeni ayımız var. E, başrolde Jüpiter var.
Hı hı.
Duygusal yenilenme, aile, bağlar ve güven arayışlarının ön plana çıkaran bir e, yeni ay bu.
Hı hı.
Yeni başlangıçlar yapmak için çok uygun bir yeni ay. Daha önce söylemiştik, kına yakmak isteyenler için çok uygun. Manevi koruma sağlar. Çünkü yengeç enerjileri de biraz böyle sen e, yükselen yengeç olduğun için biliyorsun maneviyat, e, meditatif işler, e, du- dualarla ilgili olan e, şeyler çok çalıştığı için bu da.
Evet. Biraz daha sanki böyle o evrenle, yaradanla, e, daha bağlantıda olduğumuz, her zaman bağlantıdayız ama belki onu hatırladığımız, e, daha böyle o hani derler ya eskiler, Hızır kapıları açık şu anda, hani dediğine dikkat et falan, öyle alanlar sanırım.
Evet. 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 Ve bu arada bayramımız var tabii haziran ayında bir kurban bayramımız var. Ee, izleyicilerimizin de ben kurban bayramını şimdiden kutluyorum. Bizi Haziran'da da izleyecekler olacaklar mutlaka.
Evet.
Ee, güzel enerjilerle Allah bizim hepimizin dualarını kabul etsin diyorum.
Haziran'da belki bayram için özel bir küçük bir kısa çekim de yapabiliriz. Neden ol, neden olsun?
Olabilir, olabilir, olabilir.
<chuckles> Çünkü ba- belki ya da şey bayramların da çünkü enerjileri o gökyüzünde çok değişik e, alanlar açılıyor gerçekten.
<laughs> Burçları konuşuruz belki orada da. Evet.
Güzel, farklı. E, inşallah bu bayram bizim için daha güzel bir enerji alanındadır.
Evet, Ramazan Bayramı daha maneviyatlı ama. Kurban Bayramı'nda biraz <laughs> dinimiz gereği yaptığımız ritüellerden dolayı, ritüel de demeyeyim artık, belli e, gücü olanlar kurban kestikleri için ve ihtiyaç sahiplerine dağıttıkları için orada hani Vedik astrolojisinde mesela canlı e, işte kesmek falan çok uygun olmayabiliyor.
Hmm. İnanç diyelim. Ha. Hı hı.
O yüzden enerjisel olarak Ramazan Bayramı'nın daha iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Zaten Kurban Bayramı'nda da hep böyle e, benim hatırladığım birazcık daha böyle işte ne bileyim kazaların olduğu, hani böyle kanlı bir bayram gibi.
Kanlı bir bayram. Hatta mutlaka bayramın, bayramın birinci günü de yağmur yağar mesela.
Aslında söylemek istemedim ama
Ben çok dikkat ederim.
evet hep bay aynen bayram birinci günde ya yağmur yağar.
Kan temizlensin derler. Evet.
Ee, tamam o zaman biz bu konuya girmiyoruz. Peki böyle toparlayacak olursak Haziran'ın en böyle e, mesela işte dolunay ve yeni ay mı hani dileklerin tutulacağı en şanslı hissedeceğimiz, tabii ki burçlara göre değişiyor ama bir genelleme yapacak olursak senin bu tarihte bunu mutlaka yapalım. Bu tarihte ne bileyim işte evlenecekler düğün tarihini, nikah tarihini bugüne alabilir. Ya da ilişkiye başlayacaklar, işte sen biraz e, hani flörtöz bir tarihler verdin ama hani daha böyle köklü, daha şanslı, o en e, spesifik olarak vereceğin gün.
Evet. on Haziran güzel bir tarih. Değerlendirilmesi gereken bir tarih. yirmi bir Haziran güzel.
Hı hı.
yirmi dört Haziran çok güzel. Güneş-Jüpiter kavuşumumuz var. Şefkatli, korumacı, ilham verici, şanslı enerjimiz olur. Zaten on dokuz Haziran'dan bahsettim. Ee, biraz sıkıntılı, orada hiçbir şey yapmasınlar sakın.
Hı hı.
Ee, yirmi dört Haziran güzel. yirmi beş Haziran'da bir yeni ayımız var ama yeni ay dönemlerinde biz çok tavsiye etmeyiz bir şeyler yapılmasını.
Hı hı.
Ee, yirmi altı Haziran'da da Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Biraz düşüncelerimizi daha böyle cesurca ifade etmek isteyeceğiz. Ee, böyle Allah Allah nidalarıyla ortaya çıkabiliriz.
Yani sahnede olmamız gereken bir gün olursa mesela onu da yirmi altı Haziran'ı seçebiliriz.
Şeydir, büyük büyük tepki veririz. yirmi altı Haziran'ı kullanabiliriz. Aynen öyle.
Hı hı.
Ee, tabii şey, burç bazında da özellikle Jüpiter geçişleri çok önemli.
Hı hı.
Ee, onu da bir canlı yayında da anlatırız e, detaylarını. Ee, bizi izlemeye devam etsinler, takipte kalsınlar bu konuda.
Eğer hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı hatırlayın ve Melda'nın da YouTube kanalına abone olmayı unutmayın bu arada. Instagram hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Sorularınız ve önerileriniz varsa D M'den bize mesaj atabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Ee, güzel bir Haziran bence oldu sanki.
Evet.
Güzel bir Haziran'a niyetle başladık diyelim bence.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, güzel yorumlarınız.
Beni tekrar davet ettiğin için.
Her zaman.
Keyif alarak ben de, e, konuk oluyorum sana.
Ben de çok seviyorum seninle sohbet etmeyi. Hatta yayında da böyle seninle o kadar hani, e, bir sohbet edasında geçiyor ki şey diyorlar işte sunucu çok konuşuyor falan. Hani böyle yorumlarda alabiliyorum ara sıra.
Sunucu değil, Elif'in kanalı zaten. Kendi kanalı. <laughs>
Evet, Melda buradan açıklama yaptı. Tabii ki hiçbir şeyin sahibi değiliz ama sonuçta yorumlarınız için teşekkürler. O zaman şimdilik bir sonraki yayına kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın, görüşürüz.